Aslında bugün itibariyle bir dünya markası diyebiliriz rahatlıkla. Woow Organics merkezi Ankara'da olan, yedi yıldır tamamen organik sektörde çalışan bir Türk markası olarak Türk markalarının sadece kendi ürünleri değil, Türk markalarının ürünlerinin bütün dünya pazarlarında olmasını sağlamak amacıyla yola çıkmış. Tabii insan sağlığına katkı sunmak, insan sağlığına yararlı ürünler sunmak hedefi, insani hedefler açısından yola çıkmış bir Türk markasıdır. Bizim e, merkezimiz Ankara'da e, olmakla beraber Avrupa Birliği ülkelerindeki ana merkezimiz Hollanda'da ve biz Hollanda üzerinden dokuz Avrupa ülkesine e, inşallah bu yıl sonu itibariyle e, minimum on beş e, Avrupa ülkesine ulaşacak e, şekilde bir hedef planladık. Woow Organic marketleri içerisinde Woow Organics e, markasının ürünlerinin yanı sıra Türkiye'nin mesela bu marketimize Türkiye'nin on altı organik markasının da ürünleri e, bulunacak ve toplamda bu mağazamızda e, yedi yüz seksen iki çeşit ürün var. Biz hedefimiz şu: bir insan herhangi bir markete girdiğinde ihtiyaç duyduğu bütün ürünler her ne ise Woow Organics marketlerinde alsın. Yeni e, ilk marketimizi Orta Doğu coğrafyasında özellikle Irak'ta, Erbil'de açtık. Bunun da tabii bizim için çok önemli bir özelliği var çünkü Erbil ve Irak e, Türkiye için e, ticari manada çok önemli bir lokasyon ve e, ticari anlamda Türkiye için çok faydalı olduğuna kanaat ettik. Yaptığımız fizibiliteler çalışmasında böyle bir sonuca vardık ve bu vesileyle ilk marketimizi burada açtık. Yine iki üç ay içerisinde Katar ve Kuveyt'te olmak üzere açacağız. Irak'ta sadece Erbil'den mi varız? Hayır. Biz Irak'ta Erbil'le birlikte e, Bağdat, Süleymaniye, Basra, Kerkük, Kerbela e, olmak üzere toplam yedi e, farklı şehirde, Erbil'le birlikte sekiz farklı şehirde biz marketlerimizi bu yıl sonu itibariyle açmış olacağız. Bugün açılışımız e, bu şekilde e, Erbil halkına ve Irak halkına bu vesileyle ürünlerimizi, Türk ürünlerini tür-, vermiş oluyoruz. Bir başka hedefimizde, amacımızda, stratejimizde biz marketlerimizde Türk organik ürünleri dışında hiçbir başka marka ürünleri satmıyoruz ve e, tamamen Türk ürünlerini vermeye çalışıyoruz. E, Woow Organics e, Avrupa Birliği Master Sertifikası, Amerika Birleşik Devletleri Master Sertifikası ve Türkiye Master Sertifika, Master Organik Sertifikasına sahip bir marka olarak Türkiye'nin ürünlerini bütün dünyaya e, göndermek, satmak, kendi marketleri kurmak ama e, başla, e, başlığıyla e, hem kendi marketlerine hem diğer marketlere satmak e, suretiyle bir e, hamle başlattı. Bizim yedi yıllık bir sürecimiz var, bir serüvenimiz var. Ama biz bir yıl öncesinde marketlerimizi açma kararı verdik ve bu şekilde hareket ediyoruz.
Erbil'de e, Bio Woow Organics isimli e, firmamızın e, mağazasının açılışını yaptık. <clears throat> Açılışa Erbil Valisi e, Ümit Hoşnav ve ülkemizden e, bazı e, milletvekillerimiz <clears throat> ve yerel parlamentodan bazı üyelerin de katı, e, katılımını gördük. Biliyorsunuz biz e, her vesileyle Türkiye ve İ K B arasındaki ticaretin, e, ekonomik ilişkilerin e, daha da güçlendirilmesi yönünde e, gayret sarf etmekte olduğumuzu e, söylüyoruz. İ K B'de bin beş yüz civarında e, Türk firması şu an faaliyet göstermekte. Bugün bunlara yeni bir tanesi daha eklendi. E, bu firmamızın Erbil'in dışında Irak'ın diğer vilayetlerinde de e, mağazalar e, açacağını e, bilmekteyiz. Tabii e, ağırlıklı olarak Türkiye'de üretilen ürünlerin e, pazarlanacak olması, Türkiye'de üretilen organik e, ürünlerin e, Erbillilere ulaşacak e, olması e, hasebiyle e, bu e, bugün için önemli bir e, gelişme. Bizler firmamıza başarılar diliyoruz. Teşekkür ediyorum.